Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Zombi istilasında nasıl hayatta kalırız isimli bir video izleyeceğiz YouTube'da. Açtım.
Herkese merhaba. Herkes az ya da çok zombi kıyameti senaryoları hakkında bir şeyler duymuştur. Bilirsiniz işte, herkes kafayı yer, arkadaşlarınız canavara dönüşür ve insan beyni veya gördükleri herhangi bir eti yemeye kalkarlar. Belki kulağa çılgınca geliyor olabilir. Ama bu dönemlerde herhangi bir bilimsel hata inanılmaz sonuçlara yol açabilir. O yüzden Walking Dead istilasına inanıp inanmamanız çok da bir şey fark ettirmiyor. Çünkü biz sizin için hayata tutunmanıza yardımcı olacak hayatta kalma kitapçığını hazırladık. Hadi başlayalım. Saklanacak bir yer bulun. Ve zombiler her yerde. Belki her şey çok kötü sonuçlanmış gibi görünebilir ama bugün değil. O yüzden endişeden çıldırmayı bırakın ve düşünmeye başlayın. Eğer bir apartmandaysanız ilk başta barikat kurmanız gerekir. Çünkü sekizinci katta, hatta daha üst katlarda olsanız bile bu güvende olduğunuz anlamına gelmez. Davetsiz misafirlere karşı önlem olarak ön kapıya daha fazla odaklanın deriz. Mobilyalarınızı çekin. Artık en sevdiğiniz sandalyenize ve masanıza ihtiyacınız olmayacak. Barınağınızı güçlendirdikten sonra televizyon veya radyonuzu açmaya çalışın. Devlet büyük ihtimalle yürüyen ölülerin hala ele geçirmediği birçok yeri güvenli bölge olarak ilan etmiştir. Ailenizi ve arkadaşlarınızı unutmayın ve onlara ulaşmaya çalışın. Eğer hayattalarsa bir şekilde onlarla bir araya gelebilme şansınız var demektir. Bu şekilde hayatta kalmaya çalışmak çok daha kolay olacak. Eğer aralarında doktor olanlar varsa özellikle onlarla iletişime geçmeye çalışın. Çünkü zombi kıyameti gerçekleştiğinde doktorlar çok önemli yere sahip oluyorlar. Diğer bir yandan sevdikleriniz aradığında telefonlarını açmıyorlarsa ve karşı taraftan çiğneme sesleri duyuyorsanız bununla bir şekilde baş etmeniz ve bu durumdan tek başınıza kurtulmanız gerekecek. Yiyecekler. Şimdi ise barınaktan ayrıldığınızda ne yiyeceğinizi düşünme zamanı. Zombi istilalarında en önemli prensip daha fazla karbonhidrat ve proteinle beslenmektir. Belki kulağa vücut geliştiricilerine söylenen sıradan öneriler gibi gelebilir. Ama daha küçük porsiyonlarla hayatta kalabilmenizi sağlayacaklar. Birkaç gün idare edebilecek kadar yemek olup olmadığını öğrenmek için buzdolabınıza bakın. Eğer varsa mükemmel. Eğer sadece eski kurabiyelerle tarihi geçmiş yoğurtlar varsa büyük ihtimalle terk edilmiş süpermarketlerden birine gitmek zorunda kalacaksınız. İlk başta konserve yiyeceklere bakın. Mısır gevreği, makarna, kuru meyve gibi buzdolabı olmadan uzun süre ya da en az bir hafta saklayabileceğiniz yiyecekleri alın ve suyu da unutmayın. Aynı zamanda sıvılardan bahsetmişken yanınıza birkaç şişe alkol almayı da unutmayın. Ne kadar sert olursa o kadar iyi. Hayır hayır, düşündüğünüz gibi değil. Alkollü içecekler yarayı temizlerken ya da zombi saldırırken oldukça yardımcı olacaktır. Eğer evden uzaklaşmaya korkuyorsanız o zaman komşularınızı ziyaret etmeyi deneyin. Ama öncesinde tabii ki kapınızda yığılmış zombiler olup olmadığını kontrol etseniz iyi olur. Sağlam kıyafetler.
Eğer önceden bir rock'n'roll hayranıysanız ya da hala öyleyseniz mükemmel. Çünkü bu tür olaylar için o tarz kıyafetler çok daha avantajlı. Deri ceket ve eldivenler ısırılması zor olduğundan harika koruma araçları olacaktır. Aynı zamanda ayakkabıları da unutmayın. Botlar ve spor ayakkabılar mükemmeldir. Çünkü dayanıklı, pratik ve rahatlar. Her şey bir yana bu tür ayakkabılarla koşmak oldukça kolay. Eğer daha önce sert sporlarla uğraştıysanız ve koruyucu giysilerden kullandıysanız hepsini giyin. Bu sizin hayatta kalma şansınızı arttıracak. Ama şunu da unutmayın ki zombilerin en sevdiği mevsim yazdır. O yüzden en sevdiğiniz kazağı giymeyi
Arkadaşlar bir dakika, ben videoyu durduracağım. Hadi. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi devam ediyorum. Kardeşim geldi. Ve kuşum oldu benim bu arada. İsmi Nane. O çok fazla ses çıkarttı. Devam ediyorum.
unutmayın. Biliyoruz deri ceketlerle ve botlarla çok sıcak olur ama sizi zombilere yemek olmaktan kurtarabilirler. O yüzden derinin yararlarını göz ardı etmeyin deriz. İlk yardım çantası. Yiyecek, giyecek ve su. Görünüşe göre her şeyi hallettik. Ama bu sadece görünüşte. Çünkü bu durumlarla ilaç olmadan başa çıkamazsınız. Eğer yanıma ne alacağım diye merak ediyorsanız o zaman söyleyelim. Her şeyi. Tabii ki çantanızı vitaminler ve öksürük şuruplarıyla doldurmayın. Ama baş ağrısı ilaçları, antibiyotikler, ağrı kesiciler zombi istilası sırasında sizin en yakın arkadaşınız olacak. Aynı zamanda komşularınızın ilk yardım çantasına bir bakın. Özellikle de onlarla birlikte yaşayan aile büyükleri varsa. Onların genellikle çok fazla ilaçları olur. Bandaj ve tentürdiyot gibi en basit ilaçlarınızı ise sakın unutmayın. Tabii ki bunlar ısırıldıysanız sizi kurtarmayacaktır. Ama en azından paslı çivi gibi şeylerle kanınızın zehirlenmesine engel olur. Aynı zamanda bağırsak sorunları için ilaç almanız da gerekiyor. Tuvalette otururken bir zombiyle karşılaşmak hiç de hoş olmazdı. Nasıl hareket etmeliyiz? Şimdi de ısırılmaktan ve yakalanmaktan nasıl kurtulabileceğimizi konuşacağız. Dışarı çıkmadan önce sokakları iyice inceleyin. Grup şeklinde gezen zombilere ve yalnız gezen zombilerin nasıl hareket ettiğine iyice bakın. Dikkatlerini dağıtıp aralarından sıyrılarak A noktasından kimsenin sizi ısıramayacağı o noktaya nasıl gideceğinizi iyice hesaplayın. Eğer mümkünse çatıların üzerinden veya engellerin üzerinden yürümeyi tercih edin. Biliyoruz uğraşacak çok şeyin var ama yine de çatıdayken zombilerin sana ulaşabilme ihtimalinin daha düşük olduğu gerçeğini unutma. Dışarıdayken ise ihtiyacın olan ilk şey araba. Eğer dört çarpı dört araçlardan bir tane bulabilirsen ve arabanın deposu da dolu olursa sizin için mükemmel olacaktır. Eğer boşsa da terk edilmiş araçlardan birini yakıtını ödünç alın. Daha sonrasında ise deponuzu herhangi bir yakıt istasyonundan tekrar doldurabilirsiniz. Silahlar. Ve şimdi silahlarınızı çıkarma zamanı. Eğer otomatik tabancanız veya tüfeğiniz varsa bu gerçekten harika. Ama büyük ihtimalle çoğunuzun evinde normal silah bile bulunmuyordur. Her neyse, et bıçakları ve baltalar da olur. Bir zombinin kafasını parçalamak için en kullanışlı ve en sağlam silahlar bunlar. Ama sizde onlardan da yoksa o zaman hırdavat çantasına bir bakın.
Büyük ihtimalle matkap en iyi seçeneklerden olacaktır. Ama çekiç veya testere bulursanız işinizi en iyi şekilde görecektir. Aynı zamanda hatırlamanız gereken bir şey daha var. Bu silahları bir zombinin kafasından çıkarmak oldukça zordur. Eğer bu silahları kullanacak kadar güçlü olup olmadığınızdan emin değilseniz bir silah mağazasına ya da avcı malzemeleri satan bir dükkana uğramanızı tavsiye ederiz. Silahlarınızı seçerken pompalı tüfeklerden uzak durmalısınız. Pompalı tüfek yüzünden kendinizi bir anda aç zombilerin arasında bulabilirsiniz. Eğer silah için doğru yerdeyseniz baltalara, palalara ve av tüfeklerine bir bakın deriz. Eğer hala bir şey bulamadıysanız büyük ihtimalle nalburda falansınızdır. Böyle bir durumda da yanınıza en azından bir kürek alın. Dövüş taktikleri. Ve şimdi dövüşe hazırsınız. Size ne zaman ve nereye vurmanız gerektiğini anlatacağız. Zombi kulübünün ilk kuralı, her zaman kafalarını hedef almalısınız. Çünkü kafaları onların en savunmasız kısımları. Bir ölüyle uğraşırken zombilerin yaşayan insanlar kadar güçlü olmadığını aklınızda bulundurun. Yani kafalarına sert bir objeyle atacağınız bir yumruk bu canavarı öldürmeye yetecektir. Ya da en azından yere düşmesine sebep olur ki bu da koşmanız için size yeterli zamanı sağlayacak. Eğer ateşli bir silah kullanıyorsanız kurşunlarınızı zombinin vücuduna ateş ederek harcamayın. Uzuvlarını ateş etmeniz çok daha iyi olacaktır. Bu şekilde en azından hareketlerini yavaşlatabilirsiniz. Bu arada şunu da belirtelim ki tek bir zombiyi alt etmek çok daha kolay olur. Çünkü sayıları birden fazlayken etrafınızı sarıp size kolayca saldırabilirler. Özellikle de şehirdeyseniz. Unutmayın ki zombi ısırığına çözüm yoktur. Eğer ısırılırsanız birkaç saat içerisinde siz de zombiye dönüşürsünüz ve cansız bedeniniz sokaklarda yiyecek bulmak için dolaşıp durur. Eğer onlardan biri olmak istemiyorsanız her zaman hazırlıklı olmanızı ve gözlerinizi açık tutmanızı öneriyoruz. Evet, artık siz de zombi kıyametine hazırsınız. Canlı canlı yenmemek için anlattıklarımızı uygulayın. Son olarak videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, video bitti. Zombi istilasında nasıl hayatta kalacağımızı hepimiz öğrendik. Bu arada sizlere bir bilgi vermek istiyorum. Zombiler hiçbir şey görmez. Sadece görmez. Sadece duyabilir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın ve bay bay.